Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlere kürdanla yapılan bir oya ile geldim. Umarım beğenirsiniz. Kürdanla tek tek yapılıyor ve istediğiniz yaprağın üzerine monte ediliyor. Nasıl beğenirseniz, nasıl zevkiniz varsa o şekil yapabiliyorsunuz. Ben bu şekilde bir örnek tasarladım ve üzerine ekledim. Ve ekran karşısında eklemeye devam edeceğim. İlk önce kürdanla yapılışını göstereceğim oyaların. Daha sonra eklemeye geçeceğim. Abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Mutlu olurum. Şimdi yapılışına geçiyorum. Kürdanımız bu. İğneye iplik takıyorum ve başlıyorum. Kürdanımızın ucuna üç defa sarıyorum ve yanından iğne ile bağlayacağım. Şu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde bağlıyorum. Çok beğenilen bir oya. Sizin de beğeneceğinize eminim. Küçük bir kirpik bırakıyorum buraya. İşte şuraya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonra kirpiğin üzerine bağlıyorum. Sonra aşağıya iniyorum yine kürdanın dibine. Tekrar bağlıyorum. Birinci yaprağı çıktı. İşte şu şekil. Sonra ipini temizliyorum. Ve tekrar kirpik yapıyorum. Bu şekilde kürdanın etrafını çiçekle dolduracağım. Yapımı biraz uğraştırıcı ama zevkli bir örnek. Yaptığınız zaman çok güzel oluyor.
Çok sipariş aldım bu örnekle ilgili. üç tane olduğu zaman kürdanı çıkarıyorum ve kürdansız devam ediyorum. Bağlıyorum. Şu anda dördüncüyü koyuyorum. İsterseniz daha fazla yapabilirsiniz çiçeğini. İsterseniz daha az yapabilirsiniz. Ben yedi tane koymayı tercih ettim. Yaptığınız örneğe göre değişebiliyor içindeki yaprakları. Şimdi altıncıyı koyacağım. Bugün yazma değil, örnek bezi olarak çalışmayı düşündüm. Yazma işlerine sonra devam edeceğim. Aklıma geleni uyguladım bugün. Ve yedinci çiçeği de yaprağını da koydum. Şu anda bu şekilde oldu arkadaşlar, bakın. Şöyle göstereyim. Ya da şu şekilde. Ve ipini kesiyorum. Kürdan oyamız bu, bu şekilde. Şimdi onların eklenişini göstereceğim. Alt yaprak olarak bu şekilde yaptım. Şöyle yakından göstereyim size. Ve eklemeye başlayacağım. Buraya bir kirpik bırakıyorum.
Üzerine bağlıyorum. Sarı koyalım. Ve sarıyı bağlıyorum. Ve aşağıya iniyorum. Sonra te- tekrar kirpik. Sonra üzerine iki kirpik. İki tane zürafa atlayıp üçüncüye bağlıyorum. Sonra tekrar kirpik. Tekrar bağlıyorum. Aralarına üç tane yaprak koymayı düşündüm. Siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. İsterseniz beş yapabilirsiniz. İsterseniz daha az sıralı şekilde yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize bağlı. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi son çiçeği de ekleyeyim. Sonra tohumuna geçeceğim ve videoyu sonlandıracağım. Şimdi de maviyi ekliyorum. Bir yaprak daha yapayım. Ondan sonra bırakacağım burayı. İpim biraz küçüldüğü için sıkıntı oluyor yapması. İki zürafa atlayıp bağlayacağım.
İpini temizledim. Şimdi tohumlarını göstereceğim arkadaşlar. Bağlıyorum. Tohum yapması çok zevkli ve kolay. Örneği çok tatlı gösteriyor. Tabii benim fikrim. Herkes nasıl sever bilemez. Onun için fikirlerimi söylüyorum. Üç defa bağlanıyor burada. İplerini temizliyorum. Bir de beyazın tohumunu yapayım, sonra göstereceğim. Yaprağın tepesine bağlıyorum ve üç defa kirpik koymadan sıktırıyorum. Sonra diğerine geçiyorum. Bu şekil niye yaptığımı söyleyeyim arkadaşlar. Sürekli ip kesmek zaman alıyor. O yüzden öndekinden bağlıyorum ki arkadakine daha rahat geçebileyim diye. Şimdi temizliyorum. Evet arkadaşlar. Oyamız bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Çıtır çıtır güzel bir oya. Herkes çok beğendiğini söyledi. O yüzden ben de uygulayayım dedim. Şöyle arkadan da göstereyim. Şu şekilde arkadan. Şu şekilde önden. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.